Şimdi bana internette mesajlar geliyor. Hocam diyorlar biz sizi seviyoruz, saygı duyuyoruz, Allah razı olsun ama sert üslup da kullanıyorsunuz diyorlar. Yani hani adamlar odun gibi, hayvan gibi falan. Yani bunlara gerek var mı diyorlar.
Estağfurullah.
<laughs> E, gerek var, gerek var.
Estağfurullah. Evet.
İnşallah.
Kur'an'da Allah kullandığına göre biz de kullanırız tabii ki.
Maşallah.
Kullanmamız gerekir yani inşallah.
Maşallah hocam.
Mesela diyor ki Allah, kalpleri vardır, şeytandan Allah'a sığınırım. Bununla kavrayıp anlamazlar. Gözleri vardır, bununla görmezler. Kulakları vardır, bununla işitmezler. Bunlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da aşağılıktırlar. E ben köpeğe benzetmem yine iltifat olmuş oluyor onlara yani. <laughs> Değil mi?
Evet, evet.
Köpekten de aşağı oluyorlar yani.
Evet.
E bunda şaşıracak bir şey yok. Ee, onlar kendisinden sakındırdıkları şeyi yapmada ısrar edip baş kaldırınca onlara aşağılık maymunlar olunuz dedik diyor. Bak maymun değil, aşağılık maymun.
Evet.
Değil mi? E, köpek bile hafif bir ifade olmuş oluyor yani.
Evet hocam. İnşallah.
İnşallah. Ama tabii asıl nezaket tam Kur'an'a göre uygun olmakta yani. Allah affetsin, orada yanlış anlaşılma olabilir yani. Hani ben daha nezaketli söylüyormuşum gibi, o anlamda değil. Ee, Kur'an'ın uslubu asıldır. Yani tam gereğini yapmış oluyoruz.
Evet. Maşallah.
Nezaket demeyelim o zaman orada, çünkü konu karışmış oluyor. Allah affetsin. Ee, tam gerektiği gibi konuşmuş oluyoruz.
Evet.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Mesela Allah onları kof kütüğe benzetiyor. E ben odun gibi herif diyorum. E Allah odunu boş kof kütüğe benzetiyor Cenab-ı Allah zaten.
Evet.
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 Kur'an'da değil mi?
Evet hocam.
Ee, artık sizden böyle yapanların dünya hayatındaki cezası aşağılık olmaktan başka değildir. E, aşağılık herif diyorum. İşte Kur'an'da aşağılık olduklarını söylüyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Maşallah.
Mesela, mesela şeytandan Allah'a sığınırım. E, Münafıkun suresinde sanki onlar e, dayandırılmış ahşap kütük gibidirler. Her çareyi kendileri aleyhine sanarlar. Onlar düşmandırlar diyor Allah.
İnşallah.
Allah onları kahretsin diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Müddessir suresinde ürkmüş yaban eşekleri gibidir diyor Allah.
Evet.
Evet.
E biz de eşeğe benzetiyoruz. <laughs> Eşek gibi herif diyoruz yani.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Gerçekten Allah inkar edenleri hor ve aşağılık kılıcıdır diyor.
Evet.
E demek ki biz de gereğini yapıyoruz inşallah.
İnşallah.
Maşallah hocam.
Tevbe suresi dokuz.